Alo, benim kargom nerede? Hemen getirin, onu istiyorum.
Evet, bugün ne yapabiliriz acaba? Hemen gidelim. Düşünelim. Ağaca çarpalım. Şu eldivenleri alalım. Arı kovanına gidelim. Arı kovanını bulmamız lazım. Şu merdiveni koyalım ağacın üstüne. Ve arı kovanını aldık. Evet, makası aldık. Gidip kutuyu keselim. Scary Teacher orada, dikkatli gidelim. Evet, şimdi kutunun içini kesip içine arı kovanını koyuyoruz. Şimdi bantla yapıştıralım. Evet, kaçalım.
Ay, sonunda kutuyu açabilirim. Bunu şuraya ve... Hayır, bu ne, bu ne, arı kovanı mı? Ben böyle bir şey istemedim. <sighs>